Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine efsane Green Agro sitesiyle karşınızdayım. Site arkadaşlar şu anda bakın beşinci gününe girdi. iki milyon dolardan fazla yatırım aldı. on beş binden fazla kullanıcısı mevcut. Bakın en altta burada son yapılan depozitoları görebiliyoruz. Bakın burada bin beş yüz tron, yüz on U S D T falan yatırmışlar. Son çekimlere baktığımızda da bakın üç yüz tron, iki yüz tron buna benzer yüksek miktarlar görebiliyoruz. Site şu anda çok güzel bir şekilde yatırım ve ödemeleri de gerçekleştiriyor. Arkadaşlar siteye hala kaydolmayanlar için bakın üstten çizgiye geliyoruz. Burada kayıt kısmı mevcut. Kayıt kısmına geldiğimizde burada kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Posta adresinizi yazıyorsunuz. İki kere de şifrenizi giriyorsunuz ve kaydolun kısmına tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bakın burada hesap bakiyelerimizi görüyoruz. U S D T, Tron olarak filan. İlk öncelikle yatırım yapıyoruz. Bakın hesap menüsü aç kısmına tıkladım. Buradan depozitoyu açın kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar bilmeyenler için anlatıyorum. yirmi dört saatte yüzde yüz beş veren paket var. Yani yüz dolar yatırım yaparsanız beş dolar bir karınız oluyor. yirmi dört saatin sonunda yüz beş dolar olarak çekebiliyorsunuz. Burada bir günde yüzde yüz on veren paket var. Bu da aynı şekilde yüz dolar yatırırsanız yüz on dolar çekiyorsunuz. yüzde iki yüz kırk veren var. altı günlük, on dört gün ve otuz günlük de var. on dört ve otuz günlüğü tercih etmiyoruz. Burada altı günlük ve bir günlük paketleri seçmenizi öneriyorum. Ben de şu anda size bir yatırım göstereceğim arkadaşlar. Burada yüzde yüz on vereni tıklıyoruz. Seçildi diyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ya da yüzde yüz beş vereni de seçebilirsiniz. Burada da saatlik bir çekim yapabilirsiniz isterseniz. Mesela yüzde yüz beş vereni seçtim şu anda. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan Tron olarak yatırım yapacağız diyelim. Bakın arkadaşlar ben elli Tron'luk bir yatırım yapacağım şu anda. Yatırım yapın kısmına tıklıyoruz. Burada bize bir Tron cüzdanı vermiş. Buraya elli Tron'luk bir yatırım yapmamız gerekiyor. Şimdi yatırımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi elli Tron'luk yatırımımı az önceki Tron cüzdan adresine gönderdim. Şimdi tekrar buradan sisteme dönüyoruz. Ve buradan sayfayı yeniliyoruz. Şimdi buradan yatırdıklarım kısmına geliyorum. Daha henüz gözükmedi arkadaşlar. Birazdan yansıyacaktır. Onun dışında para çekmek için bakın para çek kısmı bulunmakta. Burada mesela Tron olarak çekeceğiz. Tron seçiyoruz. Burada miktar girin diyor. Çekmek istediğimiz miktar yazıyoruz. Minimum elli Tron. Bir Tron da fee ücreti kesiyor ve para çek kısmına tıklayarak çekimlerimizi bu şekilde böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Basit bir şekilde. Bakın burada referanslarım kısmına geldiğinizde burada referanslarımızın sayısı, onların yaptığı yatırımlar, hangi seviyede kaç tane referansınız var, onlardan ne kadar kazanç gelmiş, buna benzer şeyleri isterseniz buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Onun dışında ödül programı kısmında bakın Burada site hakkında video çekerseniz iki dolarlık bir bonus veriyor. Minimum beş yüz dolara kadar da bonus verebiliyor. Kanalınıza bağlı olarak YouTube'da burada gönder bağlantısı kısmına gönderimizi yapıştırıyoruz. Yani videonun linkini yapıştırıyoruz. Başvuru gönder kısmına tıklıyoruz ve bu şekilde arkadaşlar bedava bir şekilde bonus bakiye kazanabiliyoruz sistemden. Onun dışında bakın ayarlar kısmına geliyor, geliyoruz. Burada cüzdan adreslerinizi kaydetmeniz gerekiyor. Mesela Litecoin cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz ve o cüzdan adresine çekimlerinizi bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yatırdıklarım kısmında şu anda görmüş olduğunuz gibi elli tronluk yatırımım geçti. yüzde yüz beş kazanacağım ben. Arkadaşlar burada saatlik benim hesabıma tron yansıyacak. Ondan sonra da istediğim zaman saatlik tronlarımı çekebiliyor olacağım. Bu şekilde yani arkadaşlar anlayacağınız sistem böyle çalışıyor. Basit bir arayüz var. Siz de burada gerek yatırımla gerek referans yoluyla güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.